Furkan nerede lan?
Ben ölüyüm ya. Beni map'in dışına attı. Amına kodumun oyunu.
Oy ne güzel yakıyoruz. Ne güzel yakıyoruz lan. Dora'yla var ya. Ee, yanımıza gelmiş.
Allah, yandan geldiler bu arada.
Ananı sikeyim.
Göm göm.
Gömüyoruz gömüyoruz. <laughs> Oğlum herkes nasıl çığlık atıyor?
Ee, bu arada ana silah önerim Desert Desert Eagle ne ya? Şey, Double Sickle. Double Edge Sickle, haberin olsun.
Double barrel.
Ee, Light, Ar- Light Armor Penetration'dan Heavy Pen'e kadar gidiyor ateş etmeye devam ettikçe.
Ulan oğlum Naziler gibiyiz lan.
Normalde ateş hasarı veriyor ama bu zırhlarla vermiyor.
Abi çok iyi.
Harbi çok iyi.
Mükemmel oldu.
Hans.
Aşağıdan gelmeye devam ediyorlar Bahadır.
Kanka reloadluyorum.
This is Pelican one. I have visual on the extraction zone.
Tötet sie alle.
Bitti, reloadluyorum ben de.
Es wird Flammen. Gute Arbeit, Männer. Ne oluyor?
Lan!
Ne oluyor?
Pelican one preparing to depart. Shuttle launch in twenty seconds.
Marş. Marş.
Allah'ım ne olur bir headshot yesin ya.
Ay yesem çok güzel olurdu bu arada. Gülerdim. Ama yemedi.
Ama yiyordun.
Yiyorduk.
iki üç tane şey geldi yandan.
Allah var yiyorduk.